Ben Ali Mumcu, Özmumcu Gıda'nın Genel Müdür Yardımcısıyım. Şirketimiz bin dokuz yüz yetmiş beş yılında büyüğümüz, babamız olan Mehmet Mumcu tarafından kuruldu. Aslen Manisa Kulalıyız. Şirketimizin kuruluş yeri Manisa Kula'dır. Manisa Kula'dan buraya bizim taşınmamız dört sene oldu. dört yıl önce inşaatı bitti. dört sene önce buraya geçtik. Bu geçiş aşamasında başka çeşitli markalarla ürünler kullanmıştık. Burada Enka ile irtibat kurduk. İşte T C M markasına inceledik. Diğer markalardan karşılaştırdık. Enka'nın verdiği bize burada güvenle T C M markasını tercih ettik. Tercih ettiğimiz için de memnunuz. Şu ana kadar hiçbir sıkıntı yaşamadık. Makineleri gayet güzel, memnunuz. Servis hizmetleri güzel. Ee, tekrar yeni makine alacak olsak da T C M'yi tercih ederiz. Ee, kullanacak olan arkadaşlara da e, tavsiye ediyorum yani ürünleri.
Özmumcu Gıda Teknik İşler Sorumlusu Fatih Filik. on iki senedir çalışmaktayım. Yeni iş yerimizde üçüncü seneyi doldurup dördüncü senede başlamaktayız. E, yeni iş yerimize T C M olarak tüm araçları yeniledik. Burada yedi tane reach truck, otuz bir adet de sipariş toplayıcı ile beraber araç parkurumuzu tamamlamış bulunmaktayız. Depomuz on sekiz bin yedi yüz elli metrekare olup yirmi sekiz bin palet kapasiteye sahiptir. on yedi adet yükleme peronumuz var ve toplamda otuz beş adet sipariş toplayıcı ile beraber mal toplamaktayız. Makineyi seçerken bizim raflarımız şu anda on iki kırkta. Ee, burada e, T C M'yi tercih etmemizin sonucu kamera sistemleri ve sürüş konforu olduğu için T C M'yi tercih ettik. Şu ana kadar hiçbir sıkıntı yaşamadık. Ee, süren arkadaşlar da ürünlerden memnun. Yedek parça ve servis olarak da Enka'dan memnunuz. Hiç problem yaşamadık şu ana kadar. Burada bu makineleri tercih ederken e, maliyeti düşük olması, konforun yüksek olması en büyük tercihimiz o. Sipariş toplayıcı, P P L modeli dediğimiz sipariş toplayıcıları, uzun çift bıçak tabiriyle kullandığımız, tek bıçak tabiriyle kullandığımız, yani çift palet, tek palet olarak adlandırıyoruz biz onu. E, kullanan arkadaşlar arasında. İkisini de kullanmaktayız biz. İkisi, iki üründen de herhangi bir problemimiz olmadı. Satış ve satış sonrası serviste Enka pazarlamadan hiç problem yaşamadık. Yani bizi devamlı telefonlarımız cevap veriyorlar, anında müdahale ediyorlar. E, şu ana kadar hiç problem yaşamadık. Biz hep yorumları olumlu olarak alıyoruz. Olumsuz olan yorumlara da zaten Enka'ya telefon ettiğimizde bize direkt çözümü ulaştırıyorlar. E, yani öyle aşırı bir olumsuz bir şey yaşamadık. Şimdiye kadar hep olumlu oldu. Biz makinelerden memnunuz, Enka'dan da memnunuz.